Sen ne yapıyorsun burada acaba? 2 dakika, 2 dakika başım ağrıdı, uyuyacağım dedim. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel buraya bak koltuk. Ay bu koltukları nasıl böyle yaptın sen Cihangir? Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Sen benim başım ağrıyor. Uyuyacağım dedim. Beni rahatsız ediyorsun ha. Beni rahatsız ediyorsun anneni. Gel buraya. Ay, aa, düştün. O çok kötü düştün anneciğim. Acımadı mı? Oy kıyamam sana ama bu çok tehlikeli gerçekten. Neyse tamam, kovalamıyorum seni. Tamam anneciğim, kovalamıyorum ya. Geliyorum bak buraya. Geliyorum buraya. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum tamam, yavaş kaç yavaş geliyorum buraya. Bunları nasıl böyle bu hale getirdin Cihangir? Bunlar normalde bunlar... Bir dakika normal... Bu kalkıyor normalde, böyleydi bunlar. Geliyorum bak. Ah! Oo, nasıl atladın oğlum? Sen buradan buraya nasıl atladın oğlum? Allah'ım kalbime inecek Cihangir. Az kaldı, ben gidiyorum. Gittim ben. Bu çocuk benim kalbime indirecek. Cihangir kalbime indir. Dur öyle de. Aa, Cihangir tam kendine parkurluk bir alan hazırlamışsın. Bak. Tamam sen yürü, ben seni çekiyorum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni. Yakalayacağım, senin kulaklarını çekeceğim. Başım ağrıyor dedim. Başım ağrıyor dedim. Başım, başım, başım böyle çatlıyor başım benim. Başım çatlıyor. 2 dakika. Yastık savaşı. Al sana sen beni uyutmadığın için. Al sana sen beni uyut. Al seni, al sana. Al sana beni uyut. Al. Durdum. Nereye geleyim? Ben de mi çıkayım oraya? Ay Cihangir. Ay küt diye ses geldi. İyi misin? Cihangir. Ay kuzum kalk. Kalk kuzum, özür dilerim, gel. Ben yapmadım gerçi ama sen kendi kendine gittin. Ben de çıkayım buraya. Dur ben de çıkıyorum. Ay, bekle beni dur. Ay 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 çok yüksek burası. Cihangir elimi tut. Cihangir elimi tut, ben gelemiyorum. Tut elimi. Anneciğim tut, aa, tut elimi, düşeceğim. Ay ben düşüyorum galiba. Ay düştüm anneciğim, düştüm. Cihangir düştüm. Düştüm, bana yardım et. Oo, bayağı bir zıpladın anneciğim. Bayağı. Yardım et bana. Kaldır beni. Kaldır beni. Kalkamıyorum, ben yaşlı bir bayanım. Ah, yaşlı bayanlara yardım edilir. Kaldır. Ay bir dakika dur. Hop. Ay kalktık çok şükür.